Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Garanti BBVA Müşteri Çözümleri ve Dijital Bankacılık Genel Müdür Yardımcısı Işıl Akdemir Evlioğlu. Işıl Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhabalar Sefer Bey.
Işıl Hanım'la birlikte bugün Türkiye'de dijital bankacılık nereye evriliyor? Mobil bankacılıkta özellikle müşteri deneyimi ve yönetimi büyük önem taşıyor sektörde. Bunu detaylı bir şekilde konuşacağız. Diğer konu başlığımız açık bankacılık olacak. Hangi ürün ve hizmetleri kapsıyor? Bildiğiniz gibi Şubat ayı itibariyle başladı. Ama henüz sınırlı bir ürün var açık bankacılıkta. Önümüzdeki dönemde ürün sayısı, hizmet sayısı artacak burada. Dolayısıyla bankacılık sektörünü bu ürün ve hizmet sayısı genişlediğinde neler bekleyecek? Yine Işıl Hanım'a soracağız. Işıl Hanım, bütün konulara geleceğiz ama öncelikle tabii şimdi dijital bankacılık uzun yıllar farklı bir segmentti ama artık bankacılığın merkezi haline gelmiş konumda. Türkiye'de dijital bankacılık nereye evriliyor? Bir bunu sorayım. Son birkaç yılda hızlı değişimler yaşadık. Yayın öncesi de konuştuk. Hani pandemi etkisi mi vesaire dedik ama bu kalıcı oldu davranışlarda. Neler değişti ve daha neler değişecek? Buradan başlayalım, sonra diğer konulara geçeceğiz.
Tamam. Öncelikle çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz katılımınız için.
Sağ olun. Dediğiniz gibi dijital bankacılık aslında bankalarda bir segment, bir kanal yönetimiydi çok yakın zamana kadar. Fakat bugün geldiğimiz noktada biz dijital bankacılığı bankacılık deneyimimizin kalbinde görüyoruz. Bunu neden böyle söylüyorum? Evet, bir değişimi, dönüşümü yaşadık son yıllarda ve bu çok eskiye gitmeyen son yıllar. Başta biraz pandemiden mi kaynaklı diyorduk? Rakamlarla söyleyeyim. Biz 2019 yılında bizim Garanti BBVA olarak 7 milyon 700 bin adet mobili aktif kullanan kullanıcımız vardı, müşterimiz vardı. Geldiğimiz noktada bu rakam 13 milyonu geçti. Yani sadece 3 senede 7 milyonlardan 13 milyonlara gelen bir değişimi yaşadık. Böyle olduğunda bu nasıl gelişti, neden oldu derseniz tabii ki bunun bir tarafında bu konuyu çok önemseyen, değişimin, dönüşümün bir parçası olarak gören bir finansal sistem bankalar var. Ama diğer tarafında en az o kadar önemli olan teknolojik adaptasyonu çok hızlı ve biz finansal kurumlardan da bu sebeple de beklentisi yüksek bir müşteri grubumuz var. Bu neyi sağlıyor? Bu iki güç yan yana geldiğinde bu değişim, dönüşüm, son 3-4 yıldır hızlanarak artan bu dönüşüm kaçınılmaz olarak da iyi bir son olarak da aslında dijitalleşme adına hayatımıza girmiş oldu. Bu bizim hayatımızda ne demek? Günlük hayatımızda ne demek? İşte sabah evden çıktınız, toplu taşıma kullanıyorsunuz, İstanbul'dasınız. Yanınızda cüzdanınız, kartınız yok. Ulaşım kartınızı Garanti BBVA Mobil'le yükleyebiliyorsunuz. Ya da bir kahve aldınız, gene Garanti BBVA Mobil'de QR ile ödeme yapabiliyorsunuz.
Yani böyle çok gündelik işlerimizden aslında uzun vadeli finansal planlama yapmaya kadar birçok alanı artık o cep telefonumuzla yönetmek, kontrol edebilmek istiyoruz bizler bankacılık müşterileri olarak.
Peki Işıl Hanım, şimdi burada, bu dünyada sizin hali hazırda ve gelecekte dijital bankacılık stratejiniz nasıl şekilleniyor? Çok ciddi yatırım yapıyorsunuz. Bu alanda sektörün önemli oyuncularından birisisiniz, biliyoruz.
Evet.
Yönetmenimiz Mert de rakamları da yansıtırsa aktif müşteri sayısı rakamlarınız var. Dolayısıyla nasıl bir strateji şekilleniyor?
Yani ekrana yansıdığında aktif müşteri sayımızı dijital tarafta izleyiciler de görecektir. Bu stratejimizin de bir sonucu aslında. Bizim rakamlarımıza baktığımızda biz artık 13 milyonu aşkın dijitalde ve mobilde aktif müşterimize hizmet veriyoruz. Ve bunun içerisinde önemli bir grup var. Yaklaşık 11 milyona gelen müşterimiz sadece mobilden hizmet alıyor. Yani evet dijitali konuşuyoruz ama dijitalin içerisinde mobilin apayrı bir yeri var. Çok daha hızlı büyüyen ve artık deneyimin merkezi olan yer. Ben burada sadece bireysel müşterilerimizden değil, tüccar <clears throat> müşterilerimizden de bahsetmek istiyorum. KOBİ'lerimize baktığımızda bizim bugün KOBİ müşterilerimizin %80'den fazlası, %83, %84'ü dijitali çok aktif kullanan müşterilerimizden oluşuyor. Ve finansal işlemlere işte para transferi, fast, havale, EFT, ne bileyim fatura ödemesi, kredi kartı borcu ödemesi gibi finansal işlemlere baktığımızda da bu işlemlerin %99'unun artık dijital kanallarda yapıldığı bir bankacılık dünyasının içerisindeyiz. Bunlar bizim hayatımızda bankanın rakamlarında nasıl etki ediyor? Şöyle söyleyeyim size. Bizim artarak giden bir dünya var dedik ama son bir senede bile dijitalde yapılan işlem adedimiz %40'ın üzerinde arttı, 1 milyarı geçti. Ve biz mobil uygulamalara girişler takip edilir biliyorsunuz. Bizim mobil uygulamamıza yine son bir yılda giriş sayısı %35'in üzerinde arttı ve günde ortalama yaklaşık işte 10 milyon kere giriş yapılıyor.
Evet.
Yılda 3,5 milyarları geçti diye düşünebilirsiniz. Yani bunlar çok hızlı büyüyen ve katlanarak artan rakamlar.
Çok ciddi rakamlar.
Bu da bizim hayatımızda ne demek? Aslında biz dijitalleşmeyi artık bir araç ya da bir yöntem olarak değil, bankacılıktaki müşteri deneyiminde bir kritik bir komponent olarak kullanmamız gerekiyor. Bizim bundan sonrasında yapmaya çalıştığımızda özellikle finansal sağlık anlamında, finansal okuryazarlık ve sağlık anlamındaki geliştirmelerimizle dijitalleşmeyi bu çerçevede kullanmak olacak.
Bu finansal sağlık zaten çok ciddi bir ihtiyaç, özellikle içinden geçtiğimiz süreçte birebir hani ben de şahsen kullanıyorum ve orası ciddi bir ihtiyacı gideriyor diye görüyorum yani.
Evet. Evet, sağ olun.
Şimdi müşteri deneyimi ve yönetimi dedik aslında. Burayı nasıl ele alıyorsunuz? Çünkü dijitalleşen bu dünyada Deneyim, yönetim, memnuniyet, yayın öncesinde sohbet ediyorduk. Biraz bu alanda müşterinin tırnak içinde sadakati de çok, bağlılığı da çok önem kazanıyor kuşkusuz. Dolayısıyla bu alanda ne gibi çalışmalarınız var? Garanti BBVA mobil bu anlamda nasıl fark yaratıyor? Çünkü aşırı rekabet yoğun bir sektör.
Evet. Doğru.
Kullanıcılara sunduğu değer önerileri anlamında nasıl ayrışıyor?
Yani aslında dijitalleşmenin yarattığı bir konuda bizim bankalar olarak sağladığımız ürün ve hizmetlerin biraz daha fazla birbirine benzediği ve çok daha kolay kıyaslanabilir olduğu bir hayatın içerisindeyiz. Burada biz banka olarak neyi farklı yapabiliriz diye baktığımızda da söylediğiniz müşteri deneyimi çok önemli. Aslında dijital bir şekilde müşterisine ulaşan bence her sektörde müşterisini dinleyen, anlayan, onun ihtiyaçlarını karşılayan ve memnuniyetine odaklanan kurumların ben açıkçası uzun vadede fark yaratacağını ve böyle ayrışabileceğini düşünüyorum. Burada mobil yine dediğiniz gibi çok önemli çünkü bizim ilk temas noktamız mobil ve deneyim, yani müşterilerimizin bizimle olan o ilk izlenimleri aslında mobille başlıyor. Biz burada neyi önceliklendiriyoruz? Biz müşterimize özel çözümler geliştirdiğimizi hissettirmek, onları anladığımızı hissettirmek istiyoruz. Burada akıllı ve onların ihtiyacına anında yanıt verebilen bir yaklaşımımız olması gerekiyor. Ve ikinci kritik konumuz da ihtiyaç anında çok uzman arkadaşlarımız var konusunda doğru uzmanlığa, doğru arkadaşımız, doğru müşterimizi yönlendirebilmek istiyoruz. Tabii ki burada teknoloji ve dijitalleşme bu işin olmazsa olmazı. Bugün burada olduğu gibi geçmişte farklı platformlarda çokça konuştuğumuz bir şey bu müşteri deneyiminde. Ama bence biraz daha az konuştuğumuz ve bu deneyimin ayrılmaz bir parçası olarak gördüğüm insan faktörü var. Yani bizim uzman arkadaşlarımızın bu dijital deneyime doğru yerde temas etmeleriyle aslında güven, konfor gerektiren bir sektörde müşterimize samimiyetle, sıcaklıkla daha fazla imkan sağlayabileceğimizi düşünüyorum. O yüzden bu bizi müşteri deneyiminde şöyle bir yere taşıyor. Ben buna hani güncel moda tabirle hibrit bir müşteri deneyimi diyorum. Çünkü biz evet mobille başlıyor müşterilerimiz bizimle çalışmaya ve mobilde uçtan uca dijital deneyimleri en pürüzsüz, en yalın haliyle sunmak görevimiz ve burada elimizden geleni yapıyoruz. Buradaki bir diğer aşamamız bu akıllı sanal asistanımız Ugi var mesela bizim.
Evet.
Ya da canlı destek asistanlarımız var. Böyle hizmet vererek doğru yerde doğru kanala yönlendirmeyi mobilin içerisinde deneyimden kopmadan müşterilerimize sağlamak istiyoruz.
Tabii burada yapay zeka veri analitiği öne çıkıyor.
Yapay zeka ve veri analitiği çok önemli bir şekilde öne çıkıyor aslında. Ya bankaların şöyle bir alanı vardı. Bankacılıkta veri hep vardı aslında. Sadece o veriyi işleme kapabilitelerimiz, yeteneklerimiz bu kadar gelişmemişti. Dijitalleşmeyle beraber de tabii çok daha fazla artan bir veriye de sahip olmuş olduk. Biz bunun nasıl gelişti derseniz de 2015 yılında biz banka olarak Veri teknolojisine yatırım yapma kararı aldık. Çünkü veriyi işleyebilmeniz için hem teknoloji tarafında hem insan tarafında o yeteneğe yatırım yapmanız gerekiyor. Biz veri teknolojilerine 2015 yılından beri yoğun bir şekilde yatırım yapıyoruz. 2019 yılında da içinde bulunduğumuz BBVA grubuyla beraber veri konusunda büyük bir dönüşümün parçası olduk ve veriyi aslında bizim bütün karar alma süreçlerimizin doğal, entegre bir parçası haline getirdik. Bugün bizim işte pazarlama satıştan ürün fiyatlamaya, kredi risk kararlarına, işte müşteri memnuniyeti takiplerine kadar birçok alanda yüzlerce modelimiz diyeyim ben, hani ileri veri analitiğiyle geliştirdiğimiz modelimiz var ve bizim doğal karar alma süreçlerimize entegre bir yapıda çalışıyorlar. Artık bizim işimizin aslında iç içe geçmiş ayrılmaz bir parçası. Veriyi nasıl kullanıyoruz onu da hızlıca söyleyeyim.
Lütfen.
3 aşamada kullanmaya çalışıyoruz. Bir tanesi müşterilerimizle daha derin ilişki sağlayabilmek. Yani müşterilerimize akıllı, ihtiyaç anında ve onların ihtiyaçlarına özel olarak şekillendirilmiş tekliflerimizi, önerilerimizi sunabilmek için verinin gücünden yararlanıyoruz. İkincisi biraz önce söylediğiniz gibi yapay zeka uygulamalarımız var. Bizim UGİ'de yaptığımız gibi. Bunun hem müşterilerimize kullandığımız kısmı var, hem içeride kendi çalışma arkadaşlarımıza kullandığımız, hayatımızı kolaylaştıran çözümlerimiz var. Üçüncüsü de tabii ki operasyonel verimlilik tarafı. Operasyonlarımızı biraz daha burada hızlı yapmak bize daha katma değerli alanlarda imkan sağlıyor. Burası tabii sürekli gelişen bir dünya. Geçen senenin sonu itibariyle biliyorsunuz bir ChatGPT dünyasına girmiş olduk.
Evet. Şu anda da bütün gündem o dünya.
Bütün gündem o. Aslında yapay zekanın ne kadar farklı ve ileri boyutta kullanılabileceğinin biraz hepimiz adına herhalde elle tutulur bir örneğini ChatGPT oluşturmuş oldu.
Evet.
ChatGPT ve türevi farklı çözümleri biz açıkçası kendi yapay zeka laboratuvarımızda inceliyoruz. Müşterilerimize almak istedikleri hizmete en uygun çözüm neyse onları nasıl getirebiliriz, nasıl yapabiliriz diye de önümüzdeki dönemlerde çalışmalarımıza devam ediyor olacağız.
Peki tüm bu anlattıklarınızın sektöre, Garanti BBVA'ya ve tabii ki müşterilerinize yansıması nedir desek, tabii ki teknolojiyi nasıl ele alıyorsunuz sorusuyla birlikte.
Sektöre yansımaları olarak baktığımızda biliyorsunuz bütün bu dünya birazcık daha dijitalleşmeyle beraber hani açık bankacılık siz bu senenin başında başladı dediğiniz dünyaya doğru bizi kaydırıyor.
Evet.
Yani ne oluyor? Veri demokratikleşiyor. Verinin demokratikleşmesi, hani biraz daha açarak söylersem, veri aslında müşterinin kontrolüne geçiyor. Bütün bu kadar çok veri oluşuyor, dijitalleşiyor ve o kontrol müşterilerimizin eline geçiyor.
Sektörler arasındaki çizgiler biraz yok olmaya başlıyor. İşte telekom operatörleri, e-ticaret firmaları ya da teknoloji şirketleri. Onlara baktığınızda hepsinin finansal alanda sadece Türkiye'de değil, dünyada da çok çeşitli örneklerde finansal alanda müşterilerine bir takım faydalar, imkanlar, çözümler sunmaya başladığını görüyoruz. Ülkemizde bu nasıl gelişiyor? Bu birazcık daha şu an için bankacılık alanında oluşmuş bir yapı oldu açık bankacılık. Ama bizim işte tamamen tek bir yerden bütün finansal çözümleri sunmamıza imkan sağlayacak bir yere doğru gidiyor. Bugün açık bankacılık Türkiye'de müşterilerimizin diğer bankadaki hesaplarını da tek bir yerden görebildikleri, hesap hareketlerini görebildikleri ve ödeme başlatabildikleri bir yapı olarak kurgulandı ve 10 kurum bugün Şubat ayından beri dediğiniz gibi aktif olarak bunu sağlıyor. Müşterilerimiz açısından bu ne demek? Müşterilerimiz açısından bir kere tabii ki kolaylık, tek yerden her şeye erişmek, zaman tasarrufu ve özellikle işletmeler açısından baktığınızda da finansal yönetim anlamında çok daha etkin, kolay bir şekilde kendi hesaplarına hakim olmalarını sağlayan bir yapıya doğru ilerliyor. Sizin en başta söylediğiniz gibi açık bankacılığın aslında çözümler anlamında başlangıç noktasındayız. Oradaki yeni ürünlerle, yeni imkanlarla burası bankacılığın her yerden yapılabildiği, yani müşterinin olduğu her yerden yapılabildiği ve çok daha müşterinin kontrolüyle giden bir süreç olmaya dönüşecek diye düşünüyorum.
Şimdi tabii biraz daha detaylarına girecek olursak açık bankacılığın rekabet açısından bakıldığında aslında bankalarla birlikte fintechler için de önemli bir oyun alanı. Aslında finansal sektördeki aktörler için diyebiliriz. Yani yeni ekosistemler oluşuyor burada. Yani sektör için bir sınır mıdır ya da açık bankacılık sonrası sektörü neler bekliyor? Bu mevcut ürün ve hizmetlerin daha genişlediğini düşünürsek bundan sonraki aşamada bankacılık sektörünün nereye evrildiğini görebiliriz biz.
Aslında açık bankacılık sektör için bir sınır değil, bence finansal çözümlerin çok daha genişlemesi ve hayatın ihtiyaç duyulan her yerine entegre edilebilmesi açısından ben önemli bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Baktığınız zaman dediğim gibi farklı tip oyuncuların artık sürecin içerisine girmeye başladığını görüyoruz. Bir bu tarafında bizler açısından kanal diye bir şey kalmıyor. En başta hani dijitali bir kanal olarak söylemiştik. Bizim açımızdan aslında müşterimizin olduğu her yer finansal çözümlerimizi kendisine sunabileceğimiz bir platform yaratıyor olacak kanaldan öte. Diğer tarafında da bu teknolojideki imkanlar çerçevesinde biliyorsunuz çok çeşitli alanlarda fintechler hayatımıza girmeye başladı. Ve fintechlerle beraber de ben bankaların ve diğer finansal kurumların entegre müşteriye katma değer sağlayacak çok farklı çözümleri hayata geçirebileceğini düşünüyorum. Çünkü işin bir tarafında biz bankalar var. Yıllardır o müşterilerle beraber çalışan, orada tecrübesi, uzmanlığı ve birikimiyle gerçekten müşteriyi anlayan, bu konuda hem dediğim gibi Teknolojisiyle ama aynı zamanda insan kaynağı uzmanlığıyla. Diğer tarafta da tek bir dikey alanda çok derine inip gerçekten önemli problemleri adreslemiş, onlara pratik teknolojik çözümler geliştirmiş fintechler var.
Bir yandan da aslında hani sizin de var şirket bankalarında ya satın alma ya da fintech şirketi kurduğunu da görüyoruz aslında bu alan.
Evet. Doğru. Yani bir tarafında biz de tabii ki o dikey alanlarda kendimizi geliştirmek istiyoruz. Biz banka olarak buna yaklaşık 20-25 sene önce aslında ödeme sistemleri alanında başlamıştık.
Evet.
Ben hep Türkiye'nin ilk fintech'i derim.
Evet, 99'du galiba değil mi kuruluş?
Hani, evet, 99 yılında ödeme sistemleri alanında ayrı bir şirket kurarak orayı bir tarafında teknoloji laboratuvarı, bir tarafında bir pazarlama şirketi olarak yöneterek aslında ayrı bir uzmanlığı sağladık. Bizler bugün de bunu yapmak istiyoruz. Çünkü o gelişmelerin, dediğim gibi Türkiye'de bankalar teknoloji konusunda da çok yetkin ve yoğun çalıştıkları için o gelişmelerin de her daim içinde olmak istiyoruz. Ama bu hiçbir zaman tek başımıza da yapabileceğimiz bir şey değil. Çünkü teknoloji ve dijitalleşme arttıkça çözüm alanları da çok zenginleşiyor ve bizim oralarda doğru çözüm partnerlerine muhakkak ki ihtiyacımız var. Dijitalleşmenin getirdiği ekosistem bankacılığı içerisinde bizim o ekosistemleri kurup müşterilerimize pürüzsüz deneyimi, müşterinin sadece bizim platformlarımıza gelmesini beklemeden kendi oldukları yerlerde etkin bir şekilde sunabiliyor olmamız gerekiyor.
Bu az önce müşteri deneyimi tarafını ve yönetimi tarafını konuşurken hani yapay zeka bahsettik belli teknolojiler ama blockchain, artırılmış gerçeklik, 5G gibi teknolojilerle birlikte müşteri için yeni değer önerileri kurgulanıyor sektörde.
Evet.
Bu alanda sizde var mı bir şeyler?
Bu alanda çalışıyoruz. Farklı çözümlerimiz de tabii ki bugün var. Yani biraz önce deneyimden bahsederken mobilin kendisi bir deneyim ama arkasında işte bizim UGI akıllı sanal asistanımız aslında o yapay zeka ile çalışıyor. Ve bu yapay zeka sanal asistanların hem çok iyi anlaması hem de anladığına biliyorsunuz doğru yanıtı verebilmesi çok önemli. Bugün ChatGPT'de biz onun çok gelişmiş bir versiyonunu deneyimliyoruz. Eminim sizler deneyimlemişsinizdir.
Evet. Evet.
Burada daha etkin, daha ileri seviyeye nasıl getirebiliriz diye tabii ki bakıyoruz ve bunun içerisinde deneyimi nasıl entegre ediyoruz? Bence esas kritik konu o. Yani eskiden biz böyle yeni bir teknoloji getirdik demeyi daha çok konuşurduk ama o teknolojinin deneyime entegrasyonu artık çok daha önemli. İşte pürüzsüz bir şekilde UGI'ye bağlanabilmesi lazım. Ya da UGI müşteride tam ona destek olamayacağını anladığı zaman bizim canlı destek asistanlarımıza mobil platformun içerisinde müşteri hiç oradan çıkmadan hızlıca aktarıp müşterimizin sorusunu orada kolaylıkla çözebiliyor olmamız lazım. Yani hem teknolojiyi geliştirmemiz hem de onu deneyimin böyle pürüzsüz bir parçası haline getiriyor olmamız lazım. Deneyim tarafında şöyle örneklerimiz de var. Belki onları da eklemek iyi olur.
Lütfen.
UGI'den bahsettim. İşte geçmişte Para transferleri için biliyorsunuz bizim bütün mobil uygulamalarda bir takım limitler vardır. O limiti arttırmak için şubeye gitmeniz gerekirdi.
Evet.
Biz çok uzun zamandır bunu aslında oturduğunuz yerde videolu görüşmeyle sizin güvenlik süreçlerinizden geçmenizi sağlayarak yapar hale geldik. Ya da işte işitme engelli müşterilerimiz var ve haliyle çağrı merkezimizden destek alamıyorlar. Ama mobile, Garanti BBVA mobile bağlanmalarıyla beraber orada görüntülü görüşme desteğiyle aslında çağrı merkezinde almaları gereken desteğin hepsini biz mobil uygulamamız üzerinden onlara sağlayabilir hale geldik. Yani bunların hepsi arkasında önemli teknolojiler barındırıyor ama deneyimle beraber açıkçası müşteri tarafında değer buluyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Bu görüntülü görüşmeler yani çok büyük bir eksikliği giderdiğini düşünüyorum ben şahsen. Kullanım, ilgi nasıl oraya?
Oradaki ilgi çok yüksek. Özellikle bu anlık ihtiyaçlarda o yani hani o imza süreci şubeye, yani yerinizden kalkıp bir yere gitmek zorunda kalmamak ve sürecin hızlı tamamlanabiliyor olması müşteri nezdinde çok değer görüyor. Bunu deneyimleyen müşterilerimiz açıkçası tekrar tekrar kullanıyorlar. Bir de tabii güvenli olduğunu bilmek de oradaki aldığımız önemli pozitif geri dönüşlerden oluyor.
Şimdi işte son 2 dakikaya giriyoruz galiba.
Hı hı.
Dolayısıyla biraz ilk 4 ay geride kaldı. 2023'ün kalan döneminde gündemde neler olacak yol haritasında? Garanti BBVA müşterilerini bu yıl hangi yenilikler bekliyor desem önümüzdeki kalan 8 ayda yılın sonuna kadar.
Yani ilk 4 ay geride kaldı. Biz tabii başka planlarla başlamıştık. Maalesef depremle yaşadığımız süreçle bu planlarımızı oldukça değiştirdik.
Evet. Maalesef.
Değiştirmek zorunda da kaldık. Orada yapmamız gereken şeylerle alakalı çalışmaya devam ediyoruz. Orasının uzun soluklu bir süreç olduğunun farkındayız.
Evet.
Ama diğer tarafında bugün konuştuğumuz konulara döndüğümüzde de biz dijital tarafta yeni ürün ve süreçlere yatırım yapmaya devam edeceğiz. Orası yaşayan, sürekli yatırım yapmamız gereken bir konu ve bunu yaparken de bu dijitalleşmeyle beraber finansal sağlık çerçevesinde sağladığımız hizmet yelpazesini zenginleştirmek istiyoruz. Bir de onun son parçası da dijitalleşmeyi konuşuyoruz bugün ama bizim aslında banka olarak en kritik önceliklerimizden, stratejik önceliklerimizden biri sürdürülebilirlik. Sürdürülebilirlikle dijitalleşmenin ben sinerjisinin çok yüksek olduğuna inanıyorum. Gerek iklim kriziyle mücadele, gerekse kapsayıcı büyüme tarafında tabana yaygınlık için dijitalleşmeyi bir araç olarak kullanmaya da devam edeceğiz.
Işıl Hanım, çok teşekkür ediyorum. Özellikle finansal sağlığımızı koruyalım diyorum.
Evet.
Değerli yorumlarınız için tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Garanti BBVA Genel Müdür Yardımcısı Işıl Akdemir Evlioğlu'ydu. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.